Eda Soykan soruyor, Mehmet Şimşek para bulamazsa ne olur? Yani Türkiye'ye batıdan yatırım gelmezse ne olur?
Çok güzel bir soru. O noktada yani bilmiyorum tabii ki ötelenmiş olan ödemeler dengesi krizi tekrar tekrar masaya gelebilir. Yani çünkü biz şu anda faizleri yükselterek sermaye girişi sağlamaya çalışıyoruz. O politikalar başladı. Para bulunamazsa yapılacak olan şey ya faizleri daha da arttırıp yettiği yere kadar bir cazibe yaratacaksınız. Çünkü sonuçta kimse bizim kara kaşımız, kara gözümüz için gelmeyecek Türkiye'ye. Burada bir kar potansiyeli görürlerse, bir yatırım yaptığım zaman ben önümü görebiliyorsam, hani doğrudan yatırımlar üzerinden düşünelim. Türkiye sonuçta jeopolitik konumu, genç nüfusu, altyapısı ile aslında çok ciddi kar imkanları olan bir ülke. Genç, dinamik bir nüfusumuz var, güçlü bir talep var. Dolayısıyla eğer yabancı yatırımcı biraz önünü görebilirse buraya gelebilir. Gelmek çünkü kendisine kar getirecektir. O güveni sağlayamazsak ya para gelmez. İşte orada o soru devreye giriyor. Para gelmezse ne olur? Ya işte dediğim gibi faizi daha da arttıracaksınız ya da yine de yetmezse o zaman IMF'ye gitmek de söz konusu olabilir bence. Tıpkı 2001 döneminde olduğu gibi. Çünkü IMF bir taraftan düşük faizle size kredi veriyor. Bir yandan da bu programın arkasında ben varım. Dolayısıyla yarın bir gün Merkez Bankası siyasi bir baskıyla faiz indirmek durumunda kalamaz güvenini verdiği için yabancı yatırımlar da yani özel teşebbüsler daha rahat bir şekilde ülkeye gelebiliyorlar. O da bence yabana atılmaması gereken bir alternatif.
Yani IMF fobisine de girmemek lazım diyorsunuz ama IMF'nin sert reçetesi genellikle çalışan sınıfa, orta sınıfa tahvil edildiği için ya da en azından böyle bir ön kabul var. Hala 2023'te öyle mi bilmiyorum ama Bakan Şimşek bir açıklama yaptı Amerika'dan dönüş yolunda Dünya Bankası'ndan bir kredi bulduklarını söyledi. Örneğin bunu siz bir başarı olarak görür müsünüz? 895 milyon avroluk bir kredi anlaşması imzalanmış. Bir de gene izleyicilerimizin bir sorusu var. Bu eski modelde Türkiye üretim üssü olacak diye bir hikaye anlatılıyordu. Malumunuz bedava işçi. Türkiye'de sayısını kimsenin tam bilemediği bir sığınmacı nüfusu aslında insanlık onuruna da çok aykırı koşullarda çalışma ekosistemini, çalışma marketini de çok toksik bir şekilde bozuyor. Hem kendileri çok kötü koşullarda çalışıyorlar hem de Türkiye'li çalışanlar açısından çok tuhaf bir pazar oluşuyor.
Türkiye buradan çıkabilir mi? Yani bir vasatlığa mahkum olmuş gözüküyoruz. Siz hani genç nüfus dediniz, doğru. Türkiye'nin nüfusu bugün bile hala belki genç, gerçi artık giderek yaşlanıyor ama eğitemediğiniz, vasatlığa mahkum ettiğiniz, beceri setinden, yetenek setinden faydalandıramadığınız ve dünyanın hiçbir yerinde yaşıtlarıyla rekabet edemeyecek niteliksizde bir genç nüfus bir avantaj mıdır yoksa tam tersine bir saatli bomba mıdır acaba?
Tamam, notlar aldım. Şimdi 3 parçaya ayırdım sizin sorunuzu. Sırayla cevaplamaya çalışalım. Bir tanesi IMF ile bir anlaşma. Evet, bir acı reçete, bir kemer sıkma politikası ve evet, sabit gelirler üzerindeki maliyeti daha fazla. Fakat şunu bir not edelim. Yani burada hiç IMF'yi savunan duruma düşmek istemiyorum. Öyle bir niyetim hiç yok. Sadece hani sorularda da geldi, dış kaynak gelmezse ne olur diye. Hani çare bulmaya çalışıyorum. Ne olur? Bir alternatif IMF olabilir şeklinde. Yani zaman içerisinde IMF de çok eleştirildiği için bu acımasız kemer sıkma politikalarında biraz daha bu programı uyguladığı ülkelerde yerli politika yapıcıların tavsiyelerini daha çok dinlemeye başladı. Zaman içerisinde bir değişim görüyoruz IMF içinde. İkinci söylemek istediğim de, ben şunu yaptım mesela, son OVP'yi 2001 sonrasındaki bu Kemal Derviş döneminin işte IMF'nin de altında imzası ya da desteği olan güçlü ekonomiye geçiş programıyla biraz karşılaştırdım. Şunu görüyorsunuz, mesela 2001'den 2002'ye geçerken güçlü ekonomiye geçiş programında yer alan enflasyon hedefi %32 sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Ve deniyor ki kamu memurlarına, devlet memurlarına yapılacak olan zam %28 olacak. Gerçekleşen enflasyona bakıyoruz. Hedefin daha da altında %30'luk, yani 2002 yılı enflasyonu %30 olmuş ve senenin başında memur maaşları da %28. Dolayısıyla çok fazla enflasyona karşı ezilme söz konusu değil. Bunu niye çok fazla değil diyorum? Yani şuna bakalım. Eylül 2021 dönemi sonrasında hızla %20'den 80'lere çıkmış bir enflasyon var ve biz hep geçmiş dönemdeki enflasyona göre maaşlarımıza zam aldık. Gerçekleşen enflasyon çok hızlı bir şekilde geçmiş enflasyonun üzerinde kaldı ve reel olarak bizim ücretlerimizde yaşadığımız erozyon o 2001 programında gerçekleşen belki %2'lik erozyonun çok daha üstünde oldu. Şimdi buradan nereye bağlayacağım? Mevcut OVP zaten aslında ya da Mehmet Şimşek'in söylediği bundan sonra enflasyon tahmini kadar maaş ayarlaması yapmak istiyoruz demesi aslında o IMF ile imzalanan standby anlaşmasının şartlarına oldukça benziyor.
Eğer siz oraya bir %33'lük 2024 enflasyon hedefi koyduktan sonra maaş ayarlamalarını da %33 yaparsanız size çok büyük bir sorumluluk düşüyor. Nedir o sorumluluk? Enflasyonu gerçekten %33'e düşürebilmek. Eğer bunu yapmazsanız çok büyük bir mağduriyet söz konusu olur. Hani 2001'de yapabildik biz bunu. Ama bu sene hani IMF de yok. Hani bir de az önce epeyce ona vakit harcadık. %4'lük bir büyümeyle enflasyon %65'ten 33'e düşer mi? Zor. Düşmezse ve siz memur maaşlarını yine de %33 zam yaparsanız işte o zaman çok büyük bir mağduriyet söz konusu olur ve bu çok büyük bir fedakarlık istemek olur sabit gelir kesimlerinden. Bunun doğru olduğunu düşünmüyorum. O zaman o IMF ile imzalanmış standby anlaşmasından da daha acımasız bir tabloyu karşımıza çıkarır.